Evet. Hayvanlara eziyet ediyor. Hayvanı dövüyor. Vatandaş görün işte. Bak nasıl dövüyor hayvanı, nasıl dövüyor. Gördün mü? Hayvanseverler neredesiniz? Köpeği yerde yere atıyor. Hayvanseverler gelin çabuk buraya. Adam köpeği öldürecek. Parçalayacak köpeği. Bak. Köpeği parçalayacak bak. <laughs> Hayvanseverler neredesiniz? Köpeğe eziyet ediyor. Köpeğe <laughs> eziyet ediyor. Neredesiniz? Evet, bura Kayseri Felahiye Büyüktoraman Köyü. Hemen gelin. Köpeğe eziyet ediyor. Köpeği yere attı bakın. Köpeği yere attı köpeği. Köpeği yere attı. Gel. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Au, right. <laughs> Tut tut tut.